Zam.
Bizim partiden 150 lira zam.
Bizden 175.
180. Evet 180 dendi, 180 dendi, 180 liraya oyumu atıyorum. Atıyorum bakın, yok mu arttıran? Atıyorum, atıyorum.
180 artı üstüne her gün bir bedava ekmek.
İki ekmek bedava.
180 lira iki ekmek artı 100 gram zeytin.
Üstüne bir küçük reçel. Heh, 180 lira iki ekmek, zeytin ve reçel dendi. Atıyorum oyumu, atıyorum, at.
Üzerine ucuz elektrik, çocuğuna da okulda bedava yemek vaat ediyorum.
Heh, ucuz elektrik, okulda da bedava yemek dedi. Atıyorum, at. Üstüne de senede bir çift ayakkabı. Heh, üstüne bir çift de ayakkabı dedi. Atıyorum, at.
Her aileye her hafta 19 litrelik damacana su.
Allah, damacana su dedi, damacana su. Atıyorum, at. Her aileye her ay yarım kilo kıyma. Vay be, yarım kilo kıyma dedi, duydunuz mu? Atıyorum. Yok mu arttıran? Yok, atıyorum. Attım. İşte bu be. 180 lira iki ekmek, zeytin, reçel, ucuz elektrik, okulda yemek, ayakkabı, su ve kıyma vaadi karşılığında oyumu Demokrasi ve Güzellikler Partisi'ne attım gitti. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs>